Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle E N S yayınları T Y T Fizik Soru Bankası'ndan Katı Basıncı Destek Testi biri birlikte çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki basınç ile ilgili verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Birim yüzeye etki eden dik kuvvete biz basınç diyoruz. Doğru. Skaler bir büyüklüktür. Doğru arkadaşlar. Uluslararası birim sisteminde birim Pascal'dır. Doğru. Hatırlayalım arkadaşlar, neydi basıncımız? Şurası S ise F kuvveti uygulanıyorsa dik bir şekilde bizim basıncımız birim yüzeye etki eden dik kuvveti. Kuvvet birimi Newton, yüzey alanı birimi de metrekare ise eğer Newton bölü metrekarenin özel adı da Pascal'dı arkadaşlar. O zaman burada bütün bilgilerimiz doğru, yani cevabımız E seçeneğidir diyoruz. İkinci soru, düşey kesitleri verilen ağırlıkları sırasıyla G, G ve iki G olan X, Y, Z cisimleri yatay düzlemde durmakta. Cisimlerin yatay düzleme yaptıkları basınçlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibidir diyor. Şimdi X için baktığımızda P X eşittir G bölü S'dir. Burada yüzeye etki eden dik kuvvet ağırlık kuvveti arkadaşlar. Peki P Y için G bölü iki S, P S için de iki G bölü iki S yani G bölü S diyebiliriz. Buradan da görüyoruz ki X ile Z birbirlerine eşitken Y onlardan küçüktür, yani C seçeneğidir dedik. Üçüncü sorumuz, dikdörtgenler prizması şeklindeki bir cisim şekil birdeki konumdayken zemine uyguladığı basınç P bir. Basınç kuvveti F bir, cisim şekil ikideki konuma getirildiğinde basınç P iki, basınç kuvveti de F iki olmakta. Buna göre ifadelerinden hangisi doğrudur diyor. Neydi bizim katı basıncımız? P eşittir G bölü S idi, değil mi? Burada yüzeye etki eden dik kuvvet yani basınç kuvveti F bir G'ye eşitken burada da yüzeye etki eden dik kuvvet yani F iki aynı cisim olduğu için aynı G'ye eşit. O zaman bakın basınç kuvvetleri yani üçüncü öncülümüz doğru. Dolayısıyla ikinci öncül direkt gitti. Peki bire bakalım. P bir eşittir G bölü iki A iken S yerine burada A demiş. P iki eşittir G bölü A diyeceğiz. E o zaman e, P iki daha büyüktür diyebilir miyiz? Deriz. Birisi bir bölü iki ile orantılıyken birisi bir ile orantılı. O zaman birinci öncülümüz de doğru. Yani cevap E seçeneğidir dedik. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Özdeş kütle, küplerin birleşmesiyle oluşan cisimler şekildeki gibi yatay zemine yerleştirilmiş. Basınçları oranını soruyor bize. Gene ne diyeceğiz? Ağırlık bölü yüzey alanı diyeceğiz. P bir eşittir. Kaç tane küpümüz var birinci cisimde? dört. dört G bölü yüzey alanımız ne kadar? üç.
P ikiyi yazıyorum. Gene kaç küpümüz var? dört tane küpümüz var. Burada eşit olmuş. Her zaman eşit olmak zorunda değil. Küpleri sayalım o yüzden. Bölü yüzey alanımız ne kadar? iki S. Oranladığımızda arkadaşlar cevap ne geldi? iki bölü üç. Beşinci sorumuz. Düzgün geometrik cisimlerden oluşan düzenekte şekil birde cisimlerin yere yaptığı basınç P. Şekil ikide ise P üssü. Gene aynı cisimler var. O zaman P'yi yazalım. Ağırlığımız hem X'in ağırlığı hem de Y'nin ağırlığı var. Bölü yüzey alanımız ise iki S. Peki ikincide P üssü eşittir. Gene hem X'in ağırlığı var hem Y'nin ağırlığı var. Bu sefer yüzey alanımız S arkadaşlar. Bakın iki katına çıktı mı? Evet. Yani P üssü iki tane P'ye eşit oldu. Buradan şunu görüyoruz arkadaşlar. Yüzey sivrileştikçe basıncımız ne oldu? Arttı. Yani basınç ile yüzey alanı ters orantılıdır deriz. Hiç işlem yapmadan aynı ağırlıklara sahip cisimlerin yüzey alanlarıyla basınçları ters orantılıdır dedik. Yani bunun yüzey alanı iki S ise bunun basıncı iki P'dir diyebiliriz arkadaşlar direkt. Bunun basıncı bir, yüzey alanı S ise bunun basıncı da P'dir diyebiliriz, ters orantılı. Yukarıda verilen durumlardan, ha işaretlemedik mi? İşaretleyelim. D şıkkı diyoruz. Altıncı soru, yukarıda verilen durumlardan hangilerinde yüzey alanının azalması ile basıncın artması söz konusudur? Bakın burada yüzey alanını azaltacaksınız arkadaşlar. Artırmayacağız, azaltacağız. Bıçakların bileylenmesi yüzey alanını azalttı mı? Evet. Kağıdın elimizi kesmesi, kağıt ince, yüzey alanı azaldı mı? Evet. Ördeklerin ayaklarının perdeli olması. Hmm, ördeğin ayağı ne yaptı? Tavuğa göre e, daha da yüzey alanı arttı, olmadı. O zaman cevap bir iki B seçeneği diyoruz. Evet, otuz altıncı sayfaya geçelim, arka sayfaya. Yedinci soru. Herhangi bir zemine çivi çakılacağı durumda çivinin sivri kısmı bu zemine gelecek şekilde yerleştirildi. Bu şekilde yerleştirilmesinin sebebi katıların üzerine etki eden kuvveti aynen iletirken basıncı aynen iletmemesidir. Bakın yukarıda size çok güzel bir bilgi vermiş aslında. Hiç bilmenize gerek kalmadan yukarıdaki şu bilgiyi kullanarak rahatlıkla çözebileceğiniz bir soru. Yukarıda F bir kuvveti uygulanmış. Ne diyor? Katılar üzerine etki eden, çizelim altını. Katılar üzerine etki eden kuvveti aynen iletirken basıncı aynen iletmemesidir diyor. O zaman yukarıdan etki eden bu F bir kuvveti aşağıya aynen iletildi arkadaşlar. F ikiye iletildi. Yani F bir F kuvveti iken F iki de o zaman F kuvvetine eşit olacak. Aynen iletildi. O zaman biz F bir F ikiye eşittir diyebilir miyiz? Yani şu birinci öncülümüz S bir kesitli kısmına uygulanan kuvvet F bir, S sivri uca iletilen kuvvet F iki arasındaki ilişki F bir eşittir F ikidir. Doğru.
Dolayısıyla şu ikinci öncülümüz direkt gitmiş oldu arkadaşlar. Peki basınca bakalım. Basınçlar arasında nasıl bir ilişki var? Buradaki F kuvveti S bir yüzeyine etki ederken, yani P bir F bölü S bire etki ederken daha geniş bir yüzeye, F iki daha e, sivri bir yüzeye mi etki ediyor? Yani P iki F bölü S iki. E, S iki daha küçükse, yani yüzey alanı biraz önce söyledik, küçükse basınç artıyor muydu? Evet. Yani P iki P birden büyük olacak diyoruz ve doğru. O zaman cevabımız bir ve üç seçeneği, yani E seçeneğidir dedik. Sekizinci soru, düşey kesitleri şekilde verilen X, Y, Z katı cisimlerin ters çevrilirse tabana uyguladıkları dikkat basınç kuvvetleri ile ilgili ne söylenebilir diyor. Arkadaşlar burada en çok karıştıracağınız nokta bu. Basınç mı sordu, basınç kuvveti mi? Bu sorulara dikkat edin. Bildiğiniz soruyu kaçırmayın böylece. Basınç kuvveti diyor. Neydi basınç kuvveti? Basıncın oluşmasına sebep olan kuvvet. E o zaman katılarda basıncın oluşmasına sebep olan kuvvet kim? Ağırlık. Bizim burada ters çevrildiğinde cisimlerin ağırlıkları değişti mi? Dikkat, bakın ağırlık, ağırlıkları değişti mi? Hayır, değişmedi. O zaman üçü de değişmeyecek arkadaşlar. Basınç kuvvetleri üçünün de değişmeyecek. Basınçları demedi. dokuz. Aynı maddeden yapılan X, Y türdeş katı cisimleri. Aynı maddeden demesi arkadaşlar bunların öz kütlelerinin eşit olduğunu gösteriyor. Öz kütle eşit. Peki ne işimize yarayacak acaba bu? Cisimlerin düşey kesitleri verildiğine göre basınçları P X P Y oranı nedir? Şimdi dikkat. P normalde bizim için neydi? G bölü S. O zaman bizim bunların ağırlıklarını ve yüzey alanlarını bulmamız lazım. Yüzey alanına bakalım. Bunun yüzey alanına S dersek yüzey alanı nasıl bulunuyordu? Daire şeklinde olduğu için pi r kare. Peki bunun yüzey alanı ne? Pi çarpı iki R'nin karesi dört R kare değil mi? E o zaman biz S, pi r kareye S dersek bu yüzey alanına da dört S diyebilir miyiz? Yazalım o zaman direkt. Şunun yüzey alanına S dersem bunun yüzey alanına da dört S diyebiliyor muymuşum? Evet, yazdık. Devam edelim. Yüzey alanlarını bulduk. Ee, ağırlığına geldi sıra. Peki öz kütle eşittir M bölü V miydi arkadaşlar? Öz kütleleri aynıysa hacimleriyle kütleleri, dolayısıyla ağırlıkları e, orantılı mı olacak? Doğru orantılı mı? E, o zaman ben bunun ağırlığını bulduğumda ağır, e, özür diliyorum, hacmini bulduğumda hacim taban alanı çarpı yükseklikte. Yani S çarpı H dersem bunun hacmi için arkadaşlar dört S çarpı H bölü özür, H bölü iki mi diyeceğim? Yani iki S H. O zaman hacimleriyle ağırlıkları doğru orantılıysa eğer ben bunun ağırlığına G derken bunun ağırlığına iki G demem lazım mı? Evet. Artık yapabilirim. Her şeyi hallettim. P X eşittir G bölü S iken P Y eşittir iki G bölü dört S dedik. Buradan oranladığımızda arkadaşlar ne çıktı? Cevabımız iki çıktı. Yani dokuzuncu sorumuz B seçeneği oldu. onuncu sorumuz. Şekildeki homojen dikdörtgenler prizması şeklindeki bloğun yere yaptığı basınç P'dir. Blok birbirine paralel K L doğrultularından kesiliyor. Buna göre X, Y, Z parçalarının yere yapmış olduğu basınçlar arasındaki ilişki nedir? Yine hatırlayalım. Basınç eşittir, artık ezberledik. G bölü S'ydi değil mi? O zaman ağırlık ve yüzey alanı birinci ilk durumda e, orantılıydı. Peki ben bunu şu şekilde kestiğimde bakın X için, X için ağırlık yüzey alanına göre daha artmış oldu. Özür diliyorum. Yüzey alanı ağırlığına oranla artmış oldu. Dolayısıyla yüzey alanı arttığı zaman basıncı ne oldu? Azaldı. İkincisinde ise ağırlığı yüzey alanıyla değişmedi. Orantılı oldu çünkü üst taban alt taban birbirine eşit. Üçüncü durumda ise alt taban küçük, üst taban büyük değil mi? Dolayısıyla ağırlığı daha büyük oldu yüzey alanına göre. O zaman ne deriz arkadaşlar burada? Bakın alt tabanla üst tabana bakmanız aslında sizin için bir ipucu. Dolayısıyla şöyle diyebilirsiniz. Üst küçük, alt büyükse yüzey alanı daha çok büyüdü demek. Dolayısıyla yüzey alanı daha çok büyüdüyse basıncım azaldı. Yani P X'im en küçük olmalı P Y'ye göre. Z'ye göre baktığımızda da yüzey alanı e, daha çok azaldı. Ne diyeceğim? P Z en büyüktür diyeceğim. Yani ne oldu arkadaşlar? Z'nin basıncı bulamadım. Hangisi? A seçeneğidir diyeceğiz. Z'nin basıncı daha çok artarken çünkü sivrileşti. X ise ne yaptı? Genişledi. O zaman on A seçeneği dedik. on bir piezoelektrik sorusu. Yukarıda verilen durumlardan hangileri piezoelektrik olayının teknolojideki uygulamalıdır? Neydi piezoelektrik? Kristal yapılı maddelerde, katılarda basıncın etkisiyle elektrik üretme olayıydı. O zaman burada elektronik tartıların çalışmasında basıncın etkisi var mı? Var. Sonar cihazlarının yer tespiti ve kristal mikrofonların hepsinde arkadaşlar piezoelektrik uygulanmaktadır. Cevap, özür diliyorum, dur dur yanlış yaptık burada. Yer tespiti diyor. Sonar cihazlarının çalışmasında evet ama yer tespitinde arkadaşlar E, C seçeneği olacak cevap. Sonar cihazlarının yer tespiti etinde ses dalgaları kullanılıyor arkadaşlar. Bu ses dalgaları ne yapıyor? Aşağıya doğru denizlerde aşağıya doğru gidiyor, çarpıyor ve tekrar geri dönüyor. Burada yer tespiti yapmasında değil, sonar cihazların çalışmasında piezoelektrik kullanılıyor arkadaşlar. Ama yer tespiti yapmasında değil. O zaman doğru cevabımız C seçeneğidir dedik. Bir sonraki e, testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.